Üretiyor. Denemek lazım, denemek lazım. Şimdi neden hala basmıyorsun diyor olabilirsiniz. Hani ulan anasını satayım 50 bin dolarım birikmiş. Niye hala gelip de buradan plantasyon 3'e basmıyorsun? Arkadaşlar şöyle bir şey var. Bu oyunda çok fazla legal para harcarsanız polis peşinize düşüyor. Diyor ki size, kardeş diyor, ya diyor bu değirmenin suyu nereden geliyor ya diyor. Sen böyle boldan harcıyorsun harcıyorsun böyle 45 bin, 30 bin, 50 bin falan ama diyor para nereden geliyor diyor. Memur bey bir saniye açıklayabilirim derken size şak diye terörü basıveriyor birden. Şimdi 3 seçeneğiniz çıkıyor karşınıza. Ya diyorsunuz ki tamam kardeş bana para geliyor bir şekilde sana da gelsin. Değirmenin suyunu azıcık da sana çevirelim diyorsunuz. 45 bin dirty money veriyorsunuz. 45 bin dirty money veriyorsunuz bu arada. Daha sonra terörünüz artmamış oluyor. Diyebiliyorsunuz ki ulan çocuklar şunun kelleyi alın diyebiliyorsunuz. Terör artıyor. Ben sana para verem vermem işte değirmenin suyu bize şehirden geliyor falan derseniz yine terör artıyor. Yani tek şeyiniz, kafanız rahat etsin isterseniz para vermek. İsterseniz hemen göstereyim çünkü yani yeteri kadar paramız oldu aslında. Hemen plantasyon 3 bakın hop geldi. İşte burada anlatıyor abi, diyor ki ya diyor değirmen nereye geliyor diyor, yani ne biçim şeyler anlatıyorsun diyor. 3 seçeneğiniz var. Umrumda değil lan diyebiliyorsunuz. Hayvan gibi terör artıyor. 2 tık falan şuraya kadar gelebiliyordu hatırladığım kadarıyla. Bunu da öldürebiliyorsunuz. Şuraya kadar tekrar geliyor. Tek çareniz para vermek. Para verince parayı bu arada diyor ki Los işte Granatsa ya da Grandes'e şey götür diyor. Parayı götür diyor. Parayı şık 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 sayıyorsunuz kadının eline. Ondan sonra sizi rahat bırakıyor. Bakın mesela 80 bindeyken yapsaydım ben o işi, şu anda paramız çok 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 düşüktü. Tertemiz. Ulan kahve kahve. Kahve mi üretilmiyor? Kafayı yiyeceğim ya. Çıkın lan. Çıkın çıkın. Çıkın üretimine başlansın. Dolmuş abi hadi be. Oha. Hiçbiri kahve için yeterli değil.
Galiba bunun içinde plantasyona başvurmak en iyisi. Sanırım ama emin değilim. Ya şurada bir başvuralım mı? Diyelim ki ben bunu yapacağım. Tamam mı? Para gelecek, tamam. Endişelendim bir anda. 32 kahve. Burada. Sana satayım. 8 gün diyor lan. Tavuk 2 gün. Tavuk basmak daha mantıklı. Sana birikmiş abi her şey. Seni kapatıp yıkmak istiyorum ya. İlla kahve üretecek bu arada. Okey, okey. Ne diyelim ki? Hayırlı kahveler kardeş. Tavuk götür lan tavuk. Tavuk götürün oğlum. Kahretsin ya. Kahve 8 günde üretiliyormuş kardeş. Yani. Oha be. Oha. Tavuk 2 gün diyor. Şimdi bunlar da tavuğa geçti. Güzel güzel. Yine de hiç sıkıntısız neredeyse devam ediyoruz ilerlemeye. Şimdi plantasyon bir 3 olsun. Çok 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 daha iyi olacak. Hele bir plantasyon bir 3 olsun. Çok daha iyi olacak. Lan yıkacağım lan ben burayı. Hiç kahve mahve istemiyorum yani. Kahve yerine burayı yıkmayı göze aldım. 11 gün diyor ya.
Ama temiz herhalde yani, tahmin ediyorum ki bu arada yanlışlıkla kulaklığa vurdum. Mikrofondan ses çıktıysa özür dilerim. Tahmin ediyorum ki 30-40 tane falan tavuk üretilir buradan. Yani çünkü burada 7 üretiliyor. Neredeyse 4-5 katı falan üretiliyor diğerinde de. İlla ki hani 30 tane falan tavuk üretilir diye tahmin ediyorum. 30-40 tane. Bakacağız. Kahve bitti. Tavuk zamanı. Tavuğun içine 3 tane katabiliyor ama. Ama tavuk daha hızlı oluyor. O daha iyi. Tavuktan daha az yapabiliyoruz. Zaten 30'u geçemiyoruz ki genellikle. Maksimum çıksak 40'a 50'ye falan çıkabiliriz diye tahmin ediyorum. O yüzden çok bir sıkıntı yok bence. Durulabilir yani. Bir bakalım arkadaşlar. Para aklanıyor. 50K'ya keşke bir geçebilsek artık, kafayı yiyeceğim. Oo, çok iyi lan 30K. Şimdi para aklanıyor. Aklanmaya devam ediyor. Çok iyi. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Tekrardan merhaba. Ulan 600 tane ürettik. Şimdi de yemek gıda sıkıntısı var ya. Ya halledilmeye çalışıyordu. Acaba workshop'u şak diye birkaç saniyeliğine ikilesek mi? Ne diyorsunuz? Dur dur, iyi. Öyle iyi. Hatta artık bunlara gerek yok. Tavuk üretimine hemen başlayın, tamam mı? Size hiç gerek yok. Burada yok mu? Tüh be. Bizim memlekette yok oğlum. 50K'ya ulaştık ulaşmasına da ben bir tık daha yapılmasını bekleyeceğim açıkçası. Sirki yok edeceğim. Geliyor. Sirk şu parayı versin. İşte gazino da verecek. Ondan sonra bir banka yapalım ya. Bankada çok temiz para aklamaya başlayacak. Çok iyi olacak abi. Güzel. Yık.
Tekrardan merhaba sevgili arkadaşlar. Hiçbir şey yapmadım, hiç merak etmeyin. Sadece buradaki binayı yıktım. Daha sonra plantasyon 3 gerçekleşti. Şunları plantasyonu şey yaptım, artırdım. Ve şimdi şunları yıkıyorum. Çünkü baktım. Yani dedim ki ulan madem burada ben koka üretemiyorum, bari düzgün bir şeyler yapayım plantasyonlarla. Plantasyon bu arada. Öyle koka üreteyim. O yüzden yıkıyorum buraları şimdi. Yolları da yıkacağım. Yolları yıkacağım dediğim şu yollardan bahsediyorum. Hemen. Heh, hepsi gitti. Büyük ihtimal şuraya yapamayacağız ama. Bakalım. Heh. Şimdi